Ben iki oğlumu da aldım bugün.
600 metre sonra sağa dönün.
Beraber gezmeklere gidiyoruz. Fatih Selim de bize eşlik edecek. O da gelmek istedi. Onu da aldık. Büyük oğlum bugün annesiyle beraber takılıyor. Her zamanki gibi. Biz bundan sonra her hafta sonu böyle programlar yapacağız. Beraber gezeceğiz. Rotamız bugün güzel bir restorana gitmek, yemek yemek, beraber vakit geçirmek. Yavuz Emre'yi babasına postaladık. <laughs> Rahatız değil mi anneciğim?
Evet.
Fatih Selim'i de aldık.
İstersek arabada da uyuruz.
Evet, istersek uyuruz. Arkası tamamen Fatih Selim'e ait oldu. Bebek koltuğunu da indirdik. Oh, mis gibi.
Sağa.
Emirhan da üniversiteye gidiyor biliyorsunuz. Hafta sonları sadece geliyor.
Saçım da sert sert.
Tekirdağ'a gitti. Orada yurtta kalıyor.
200 metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Sadece hafta sonları geliyor. Bu hafta Perşembe'den geldi. Cuma günü dersi yokmuş. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar bizim. Yemek yemeyi ikimiz de çok sevdiğimize göre <laughs> güzel bir restorana gidelim dedik. İnşallah güzeldir.
Evet ben de.
Sen de seviyorsun ama sen fındık lahmacun seviyorsun sadece. Şimdi park edecek yer bulmamız lazım.
Şimdi nereye park edeceğiz?
İstediğiniz yere geldiniz.
Hayır, buradan döneceğiz herhalde.
Şimdi buradan dönmelisin anneciğim. Hı, döneceksin içeriye. İçeri devam etsen. Diğer arabalarla beraber karşıya devam et.
Harika.
Çok güzel bir yere geldik. Burada çok güzel restoranlar var.
Anne Violent gibi.
İlk önce park edecek yer bulmalıyız. Ne anneciğim?
Anne Violent gibi.
Değil, burası Vialand değil.
Ama benziyor biraz.
Benziyor, evet anneciğim. Otopark varmış aşağıda. Bak aşağıya doğru inebiliriz Emirhan. Şurada otopark yazıyor. Devam ediyoruz.
Violent'e burası çok benziyor.
Ay, orası çok uzak anneciğim. Vialand değil burası.
Ama baksana tablolar aynı.
Emirhan Buğra ehliyetini aldıktan sonra artık bütün her yere gidebiliriz.
Artık istediğimiz gibi gidiyoruz.
Şurada yer varmış.
Bir saniyede buldum.
Hemen de yerimizi bulduk. Oh, şurasını mı? Şuraya mı?
Hı hı.
Boş yere. Tamam. Süper.
Başka neresi olsun?
Ben olsam park edemezdim buraya şimdi.
Evet çünkü 5 yıldır asla araba kullanmıyorsun.
Benim için oldukça zor bu işler. Zaten ben hiç araba kullanmayı sevmedim. Ehliyeti aldığımdan beri araba kullanmak bana hiç ama hiç keyif vermiyor. Benim şoförüm olsun. Ben rahat rahat takılayım arabada. Beni götürsünler.
Peki ya TOG olduğunda? TOG?
Tok kendi götürse o zaman tamam ama onu da ben kullanacağım. Geldik mi? Yerleşti mi arabamız?
Geldi.
Anne TOG'u ben de kullanabiliyor muyum?
Süpersin. Sen kullanamıyorsun anneciğim. Sen 18 yaşına gelmen lazım araba kullanabilmek için. Hadi in bakalım. Geldik. Şimdi nereye gidiyoruz? Ferida diye bir restoran vardı. Oraya gideceğiz şimdi. Aslında Ömür Akkor'un da restoranı var burada. İster misin oraya gidelim? Hangisine gidelim?
Yani ne taraf daha güzel? Sen daha iyi biliyorsun.
Ben Ferida'da hiç yemek yemedim. Ömür Akkor'da birkaç kez yedik.
Nasıl Ömür Akkor?
Güzel. Orası güzeldi.
Ne yemiştin ki orada?
Orada böyle tadım menüsü var. Her şeyden biraz biraz getiriyorlar. Çeşit çeşit.
Hı hı.
Yani güzel ama kuru fasulye falan var yani, yer misin? O tarz çeşit.
Ya yerim. Et varsa daha çok mutlu olurum ama.
Çok lezzetli şeyler. Çok güzel mezeler falan var.
Nereden çıkıyoruz?
Nereden çıkıyoruz? Dur bakalım. Evet, nereden çıkıyoruz?
Herhalde şuradan.
Taş Meydan, Pazar Yeri, Güney. Şu taraftan gidelim. Abi kardeş. Kuzucuklarım benim. Bir anda fikir değiştirip kendimizi burada bulduk. Çünkü Emirhan <laughs> evet, et seviyor.
Çünkü et seviyorum. Etin bol olduğu yerde ben varım yani.
Kahvaltısı da varmış bak. Kahvaltı, serpme kahvaltısı 430 lira Emirhan.
Lahmacun var mı?
Güzel görünüyor. Beyran. Bak, beyran var. İçli köfte.
Beyran severim aslında ama
Alalım mı beyran?
olabilir. Düşünürüz onu.
Sonra karışık kuşbaşılı, karışık pideler.
Oo.
Lezzetleri bakalım nasılmış. Aa, kuzu incik en sevdiğim, hemen pilav üstü kuzu tandır, fırın güveç. Fırında. Öyle de tava. Süper. Of, tam senin tarzın bir yer Emirhan burası.
Evet evet. Çok fazla seçenek var.
Çok. Aynen. Şöyle. Beğendili incik.
Fındık lahmacun yok.
Ayvalı. Vardır vardır anneciğim. Bulurum ben sana şimdi. O da fındık lahmacun arıyor garibim. <laughs> Tek yediği o çünkü. Evet. Kuzu biftek.
Şimdi ben
Ispanak yatağında kuzu badem. Acısız Diyarbakır kebabı.
Anne tavuk şiş istiyor musun?
Yok anneciğim, tavuk istemiyorum. Et varken şimdi tavuk yemek istemiyorum.
Sen abi.
Ezmeli.
yok, ben istemiyorum.
Çeşitlerin çokluğuna bakar
Tavuk kanat.
Ya istemiyorum.
mısınız? Çok fazla çeşit var. Hangisini seçeceğiz biz bunların? Vay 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 vay.
Anne mantarlı tavuk da var.
Evet. Ne seçtin Emirhan?
Bilmiyorum. Çok kararsızım.
Karar veremedin mi? Buranın spesiyelinden yiyelim bence. Soralım.
Anne, kuzu çöp şiş var.
Kuzu çöp şiş. Yemek ister misin? Alayım mı? İstersen alabiliriz.
Fıstıklı kebap var.
Tatlılar. Katmer var. En sonunda katmer çıktı.
Kuzu şiş,
İster misin katmer?
Olur, en son yeriz onu.
yağlı kara.
Tamam, hadi bakalım güzelce bir seçelim. Şimdi ben detaylıca bir bakayım.
Tamam.
Değil mi kepçe?
Şimdi sorduk. Tavsiye istedik. Aşçı tabağını tavsiye ettiler. Şöyle bakın, şunu tavsiye etti. Yöresel yemek istiyoruz dedik. Ondan sonrasında Emirhan yardım etsen anneciğim. Bir de şunu tavsiye etti. Beğendili incik ve yöresel sunum şu vardı.
Bayağı güzele benziyor bu.
Ondan şu çok güzele benziyor. Şunu istedik. Şunu istedik. Ondan sonra bir de beyran istedik. Beyran neredeydi Emirhan? Beyranı da bir kişilik porsiyonu ikiye bölün dedik. Çünkü hepsini bunların biz yiyemeyiz.
Biraz sanki arkadaydı.
Fatih Selim'e de 2 tane lahmacun istedik. <laughs> Şimdi bize şöyle içli köfteler getirmişler.
Beyran da burada.
Beyran burada, evet. Şöyle bir salatamız var. Şöyle, şöyle. Evet, çok güzel görünüyor. Her şey harika. Tadına bak bakalım, beğenecek misin? Emirhan başladı bile.
Ben hepsiyle birlikte yiyeceğim.
Nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi? Fatih Selim sen ye bakalım. Beğenecek misin?
Ben hepsiyle birlikte yiyeceğim.
Yo yo, başla şimdi. Ekmeğini yedin ya biraz önce.
Çok az bir acısı var sadece.
Ye bakalım nasıl, beğenecek misin?
Şuna bayılırım ben.
Biz Diyarbakır'a gittiğimizde bu restoranda yemek yemiştik daha önce de. İstanbul'da da burada yerleri varmış. Burayı da geçerken keşfetmiş olduk. Başka yere giderken bir anda buraya girmiş olduk. Hiç aklımızda yoktu bu bizim. Hiç aklımızda yoktu.
Çok güzelmiş ama.
Ben de yiyeyim o zaman.
Ye ye.
Buğdayla yapılmış yoğurtlu. Çok güzel. Harika. Salata da çok güzel görünüyor. Tazecik. Bu da çok güzel, lezzetli. Oo, mis gibi yeşilliğimiz. Bak buna böyle bandırmak o kadar lezzetli ki. Of of of. Efsane bir lezzeti var. İnanılmaz güzeldi.
Oo.
Bak bak. Afiyet olsun oğlum. Ne geldi? Beyranlarımız mı geldi?
Çekme lütfen.
Oo.
Evet.
Verir misin?
Beyranlarımız da geldi.
Yandım. Abi.
Bakın. Beyran çorbası. Limon.
Aşırı sıcak.
Sık bakalım anneciğim. Ben de sıkayım kendime.
Ya bu ne?
Of.
Hı. Sıcak çok.
Sıcak, çok sıcak. Ya şuna bak ya anne. Yakınlaşsana.
Ya yeniden pide istiyorum ben.
Bekle, lahmacunun gelecek anneciğim. Karnını doyurma ekmekle.
Şu et çok güzel gözüküyor.
Harika. Çorbaya ekmek doğramadan olmaz. <laughs>
Anne biz Gaziantep'e gitmiştik ya.
Evet.
Emircan abi, Sümeyye teyzem ben.
Aha.
Böyle normal bir beyran almıştık yine.
Hı hı.
İşte böyle bir normal kaşık hazırladık, aldık. Üstüne de böyle bir tepe oluşturacak kadar acı biber, pul biber döktük.
Of.
Böyle bayağı aşırı fazla hani öldürecek kadar.
E zaten acı. Çorba çok acı zaten.
Zaten çok acı. Neyse işte o hazırladıktan sonra attık ağzımıza.
Hı hı.
Hiç beklemeden hemen yanında da biberler vardı. Yeşil biber.
Biraz daha.
Evet, onlardan böyle bir ısırdık tekrardan.
Daha devam.
Ama nasıl yanıyoruz var ya, biberler de aşırı acı hani.
Allah.
Şöyle dokundursan dudağına direkt yani yakıyor, etkisini gösteriyor.
E hani sen o kadar çok acı yemezsin normalde. Nasıl yedin oralarda onları?
Ya işte ben acı biberi orada alıştım aslında.
Şimdi bunun ben daha tadına bakmadım. Acı mı değil mi bilmiyorum. Bir tadına baksak, çok sıcak olduğu için daha başlayamadık.
Da çok sıcak.
Acısı nasıl acaba?
Belki dur bir bakayım dur.
Bak bakalım hafif kaşığın ucuyla.
Sıcak.
Çok sıcak.
Abi acı turşu yiyebilir misin sen?
Yiyebiliyor tabii ki de. Acı mı?
Aa, hiç acı değil.
Değil mi? Zaten şu salatanın acısı benim şu an hala ağzımda.
Benim de öyle.
Öyle değil mi? Onun acısı kadar herhalde. Tahminim.
Muhtemelen ben hiçbir şey anlamadım yani şu anda. Acı değil.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz güzel. Gerçekten doyamıyorum yemeğe. Çok lezzetli.
Ben böyle bir et görmedim ya.
Ben de böyle
Gerçekten.
Böyle bir lezzet yok yani.
bir ekmek görmedim.
Muhteşem, muhteşem.
Bu et harika olmuş.
Gerçekten mükemmel yani. Yemeğe doyamıyoruz.
Ama acı yok ya.
Acısı da bana göre çok ideal. Yani yeni bir acı koymama hiç gerek yok.
Ya beyran gibi değil. Hani çok da ateşlemesi gerekiyor.
İstersen ekleyebilirsin işte. Ekle istersen.
İşte eklemek istiyorum şu anda.
Oo, muhteşem bir görüntü. Harika. Çok güzel. Of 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 of.
Oo.
Bunun adı neydi şimdi?
Altındaki ne? Değil mi?
Beğendili incik. Bu tabağın ismi neydi?
Yöresel sunum. Bütün yöresel yemekler mevcuttur efendim.
Yöresel sunum. Hepsi, bütün yöresel sunumların hepsi mevcutmuş. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Harika.
Harika.
Çok lezzetli. Haydi bakalım, afiyet olsun herkese. Hangisinden başlayacağız acaba? Ben şunu çok istiyorum.
Şu patlıcan değil mi altındaki?
Patlıcan ezmesi. Şöyle incikler var.
Çok güzel gözüküyor.
Baksana. Lime lime. Oo.
Oo.
Dökülüyor, dökülüyor Emirhan.
Dökülüyor, cidden dökülüyor.
Gerçekten çok güzel.
Gelmek, gelmek istediğim pişman olmamışsın.
Şurada bak, bütün yöresel lezzetlerin bir arada olduğu bir tabak istedik.
Anne pişman olmamışsın.
Yok, hiç pişman olmadık anneciğim. Bu da beyran mı yoksa? Burada da mı beyran var?
Beyrana benziyor.
Bilmem değildir ya, yok. Değildir.
Şöyle. Ama bunların isimlerini de sorsak iyi olur. Yöresel lezzetlerde bu ne mesela? Yöresel tabak dediniz ama bunlar mesela ne oluyor?
Kuzu kavurma, kuzu tandır, fırın güveç, üstünde kavurma eti var, ayvalı kavurma, ortasında da incik var efendim.
Onları da bana sor. Tamam, süper. Bunları da öğrenmiş olduk şimdi. Hmm. Of. Hmm. Çok lezzetli. Güzel mi lahmacun? Hı? Sevdin mi? Şurada eti var birazcık daha.
Evet, bunu temizleyeceğim.
Temizleyecek misin? Zaten o kemiği temizleme kısmı en güzeli.
Şundan sırayla gideceğim.
Tadına bakıyor şu anda. Nasıl?
Oo.
Güzel mi?
Harika. Yumuşacık. Suyu da çok lezzetli.
Şuna mı bakıyorsun şimdi?
Ben bunu hepsini yerim aslında ama anneme de bırakmak istiyorum.
Hepsini yersin. Al hadi al. Hayır, ben tadına baktım, yiyebilirsin.
Yok.
Bana da bırakıyor. Kıyamam ben sana. Dur. Şöyle. Hı.
Oo. Mükemmel gözüküyor.
Of of of. Hı.
Oh be.
Çok güzel. Sırada ne var? Bu ayvalı. Ayvasının tadına da bak bence.
Bakalım.
Bak bakalım sevecek misin? Daha önce hiç yememişsindir kesin.
Bu ayvaya ne yapmışlar ki?
Ayvayla beraber pişirmişler.
Hmm.
Güzel değil mi?
Ya ayva yani. Aynen.
Etinden de al.
Ayva.
Altında bak ekmekleri var galiba Emirhan. Baksana.
Öyle mi?
Altında ekmek var. Şöyle.
Ekmeğiyle beraber alayım o zaman.
Tadına bak. Ben de bakayım taraftan.
Hmm.
Aa, çok güzel. Ekmeği var ya. O kadar güzel ki. Bak şu çok favori benim için bence. Şuna bayıldım. Çok lezzetli. Bu da çok güzel.
Oo, mükemmel bir kokuyor.
Şimdi şundan tadına bak bakalım.
Hemen.
Hemen. Ustamız hemen bakıyor. Emirhan, yemek yemediğin günler aklımda. Hiç aklımdan çıkmıyor. Çocukluğunda bana çektirdiklerin. Boşuna üzülmüşüm değil mi? Boşuna boşuna üzülmüşüm. Bu nasıl?
Bu da güzel. Etleri yumuşacık.
Ama şu çok çok güzel değil mi?
Ben buna bayıldım ya.
Hangisine, şu mu?
Buna bayıldım.
Buna daha tadına bakmadım ben.
Bak, bak bu.
Şu da incik de güzel. Bu normal bildiğimiz sulu et yemeği gibi. Çok da farklı bir şey yok bence.
Bunun tadına daha bakmadım.
Ben onun tadına baktım.
Hepsinin tadına bakayım da sıralamamı yapacağım dur.
Hadi yap bakalım. Şimdi sıra bunda.
Bütün hepsine bak abi.
Baksın bakalım abisi.
Nasıl, güzel mi değil mi?
O nasıl?
Bu da güzel.
Güzel değil mi?
Şuna bak ya.
Batır batır.
Abim her şeyi beğeniyor.
Abi net olsun yeter ki. Her şeyi beğenir tabii.
Şimdi bak. Şu tabaktan sıralamam.
Yap bakalım.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Ha, şu. Şunu koymadık.
Hani sonuncu bile çok güzel ama yani. Öyle bir sıralama.
Süper. Aynen.
Şu ikisi arasında bir kararsız kaldım sadece. Ama bu yani.
Şunu
Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Şunu alayım mesela. Dur.
Al bakalım.
Altında bunun patlıcanı mı var?
Beğendisinden de al. Patlıcandan da al. Evet.
Ben şunu alayım ya.
Patlıcanıyla beraber almalısın.
abimden lüksü şu anda yok.
Bak şimdi bak. Oo. Oo. Olamaz böyle bir şey.
Çok güzel.
Olamaz.
Nefis değil mi?
Aklımı yitirdim.
<laughs> Gerçekten. Süper.
Beğendisi var ya beğendisi.
Aha.
Ağzıma atar atmaz. Böyle bir anda bir şok etkisi yaptı.
Eriyor. Ben de çok sevdim.
Böyle beynim uyuştu.
Abi acı biber.
<laughs> Acı biber de ya abisi. <laughs>
Yiyeyim hemen.
Çok lezzetli.
Acı biber de yiyeyim.
Acı, <laughs> acı mı biber? Ha?
Bilmiyorum. Bakayım acı mıymış?
Hadi bak bakalım. Oo. Nasıl?
Acı değil ya.
Güzel değil mi?
Bundan dene.
Dur şimdi geliyor.
Yakıyor mu?
Şimdi geliyor.
Aa, <laughs> acıymış. Hepsi.
Yok bu kadar ya. Bak acı değilmiş tamam.
Benim favorim şu oldu. Çok sevdim bunu.
Sen bundan denemedin değil mi daha?
Onu denemedim. Onu da deneyeceğim şimdi.
Bunu da denemedin.
Onu da denemedim. Ha, ondan bir çatal aldım. O normal güveç tadı. Onu biliyorum zaten.
Yani hepsinden denememişsin anne. Ama sanırım en favorim bu oldu ya gerçekten.
Değişti mi favorin? O zaman bir 2 olmuştur.
Ama hayır, ben bu tabak içinde sıralamamı yaptım.
Ha tamam. Ama masa içerisinde favori şu.
Masa içerisinde şu an bu. Hani bunun içerisinde sıralama yapacaksan beğendi sonra et geliyor.
Vay süper.
Beğendiyse etten de güzel yani.
Abi.
Tamam.
Bu et var ya çok güzel dediğim.
Hı hı.
O beyranın içindeki et aslında. Yani muhtemelen öyle.
Evet, ona benzettim ben de.
Pide yok mu?
Bakın.
Beyranın içindeki eti de çok beğenmiştim zaten. Bu da çok güzel yani.
Aynı onun lezzetinde aynen.
Pide nerede şu anda?
Hemen bunu da yiyeceğim. Oh. Geliyor.
<laughs> Wow. Süper.
Çok güzel. Şuna baksana.
Of.
Of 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 of. Ben o kadar çok doydum ki çay faslına geçtim bile. Ama benim oğlum hala yiyor.
Abi sen en artık tadı var.
Salatanın tadına bakan olmadı.
Hepsini bitiremem ya.
Yeşillikleri yiyen olmadı. Baban olsaydı Emirhan bunlar bitmişti, hiç kalmamıştı biliyorsun değil mi?
Evet. Bugün sporum olsaydı keşke anne ya.
Gittiğinde yaparsın, merak etme, bol bol. Bir hafta boyunca spor yap. Ondan sonra hafta sonu geldiğinde böyle gezelim, tozalım, yiyelim. Ondan sonra tekrar gidince devam spora. Bu arada ben ne olacağım acaba seninle beraber?
<laughs>
Ya benim için çok kötü.
Ben gelişiyorum yani.
<laughs> Of of.
Bu var ya manyak olacak.
En lezzetli yeri biliyor musun? Böyle sıyırmak zaten.
Evet.
Oh, oh, oh.
Ondan sonra bir tane kırmızı biber yesene.
Geliyor anne.
Oh.
Çok merak ediyorum.
Fatih Selim sürekli kırmızı biber ye diyor sana.
Çok merak ediyorum.
Sen yesen biz görsek çok merak ediyorum. Kırmızı biberi ye bakalım nasıl olacak. Ha? Fatih Selim yesin bence.
Hayır.
Nasıl anneciğim?
Ağzım yanar.
Beynim uyuştu ya yine.
Çok lezzetli.
Her defasında aynı etkiyi veriyor yani. Gerçekten favorim oldu. Yani eğer yolunuz buraya düşerse kesinlikle bundan sipariş etmeniz lazım.
Beğendili incik.
Mükemmel ötesi.
Evet.
Kesin yani kesin.
Zaten bunlar tek tek olarak da porsiyonları vardı mesela şeyli.
Evet. Biraz mix oldu.
Hepsi ayrı ayrı vardı. Biz hepsinin tadına bakmak istedik.
Evet.
Aslında iki kişilik yazıyor ama bence bununla dört kişi rahat doyar.
Kesinlikle.
Bayağı fazla çünkü porsiyonu büyük. Dört kişilik.
Hele zaten şu da var ya, 4 kişi net doyar yani.
Aynen aynen. Hayır, bunu da alırlarsa yanına bence 5-6 kişi de rahat doyar yani bu yemeklerle.
Evet. Hani
Hepsi kaldı neredeyse. Bakın.
evet babam artık.
Doyduk biz.
Bunların hiçbiri ziyan olmayacak bu arada.
Evet, ziyan olmayacak. Eve götüreceğiz bunları. Devamını evde de tüketebiliriz.
Evde akşam acıktıkça yeriz.
Evet, tabii ki ziyan etmek yok.
Biraz geç yatıyoruz biz.
<laughs> Geç Emir.
Ben akşamları çok acıkıyorum bir de. Hani ben gerçekten çok yemek yiyorum ya anne.
Gidince zaten
Aşırı çok yemek yiyorum.
anneciğim şu an tam senin zaten en yemek yemeyi sevdiğin zamanlar.
Yani bayılıyorum yemek yemeye ya.
Özellikle et yemeği ama. Mesela sana şimdi sebze pişirsem ıspanak, taze fasulye.
Aa,
Yemezsin değil mi?
yok ama şeyini yerim.
Biber dolması, gözleme.
Gözlemesini yerim. Bir de sen şey yapıyordun ya böyle tavuk göğsünün içini açıp bir şey dolduruyorsun sonra dikiyordun.
Onu yapalım mı bir gün beraber tarifini?
Onu mu? Ben unuttum ama nasıl yaptığını.
Aha, onun içinde de ıspanak var.
Çok eskiden yapmıştım.
Ispanaklı krema dolgusu yapıyoruz içerisine. Kızartıyoruz. O çok lezzetli bir şey.
Ben ıspanağı da o şekilde yerim mesela.
Onu yapabiliriz.
Ama başka türlü olmaz.
İkimiz beraber pişirelim. Hem tarif vermiş oluruz.
Evet olur.
Süper olur.
Onu en son ne zaman yedik? Şeyde pandemide.
Bayağı oldu. Geçen sene yaptım herhalde.
Pandemide yemiştik onu.
Pandemi değil ya. Geçen sene de yaptım ben.
Yok yok pandemide.
2 kere yaptım oğlum.
Ha bir kere pandemide yaptın ama eminim.
Evet, o zaman yaptım. Bir daha yapabilirim.
Sonra bir kere daha yaptım.
Evet.
Onu özledim ya. Bayağı oldu yemeyelim.
Tamam, bir dahaki tarifimiz o olsun o zaman.
Aynen.
Şimdi hesabı istedik. Paket yapılmasını rica ettik. Yardımcı olacaklar bize. Yemeklerimizin çoğu kaldı gördüğünüz gibi.
Babam yaşadı valla.
Paketlensin. <laughs> Evet. Eve götüreceğiz.
Hatta hatta birkaç gün yani.
Mehmet Bey de çok mutlu olacak. Birkaç gün boyunca yer artık. Yavuz Emre bile yer bence bunlardan.
Oo evet.
Acı acı. Şu patateslerinden ona veririz.
Şunun sularından falan katarsın bence anne. Sularını falan koyarsın değil mi yemeklerine?
Anne ben bir acı biber versene.
Evet, çorba. <laughs> Fatih Selim hala acı biberdi bu arada.
Sen yesene.
Sen niye yemiyorsun acı biber?
Yemiyorum.
Hadi ye. Acı biber. Sana acı biber veriyorum, dur. Al.
Hadi al bunu ye.
<laughs>
Hayır.
Yemiyor.
Ama sen acıyı seviyorsun.
Sonra dönüşe geçeceğiz. Evimize doğru gideceğiz. Tatlıya hiç yer kalmadı. Değil mi? Tatlı yiyecek halimiz yok şu anda.
Evet.
Bence tatlıyı da başka bir zamana saklayalım.
Evet.
O sonunda ağzım geçti.
Trafik de vardır yolda.
Ya tatlı şimdi uykumu getirir benim ya. Hiç yemeyeyim.
Belki başka bir gün bir tatlıcıya gideceğiz.
Son nokta.
Muhteşem. Hamdizade'ye gidelim.
Dönüşte mi?
Dönüşte değil, başka bir gün.
Ha, başka bir gün.
Gözlerin ışıldadı.
Ha dönüşte yani olabilirdi yani.
<laughs> Hamdizade'ye gidelim bir günde. Yarın gidelim.
Ya şu an
Yarın akşam. Yarın son günümüz zaten.
olur.
Yarın kaçta döneceksin sen?
Ha. Yine
Yarın
Geç
sabahtan dönerim ama.
gidiyorsun.
dönersin ya.
Abi.
Akşam dön.
Sabahtan dönerim. Akşama kalmak istemiyorum.
Sabah gitme oğlum.
Yarın gidiyorsun.
Yarın dönüyor. Evet, abin gidiyor anneciğim. Hamdizade'ye gidelim. Orada da harika bir kubbe var. Ondan alalım ikimiz beraber.
Evet.
O da bir 6 kişilik ama yanımıza bence Sümeyye'yi de alalım giderken, o bitirir.
Yani gelsin o da. Sonra kızıyorlar bize ya.
O zaten evet, niye çağırmadınız diye bize bağırıyorlar sonra.
Küsüyorlar. Küsmekle tehdit ediyorlar.
Evet. Yarın da kahvaltıya gidiyoruz. Çok güzel bir yere.
Evet.
Oradaki kahvaltımızı da belki fırsat olursa çekeriz.
Çekeriz bence ya.
Aynen, çekelim bakalım. Ve beğendin mi?
Burayı çok beğendim. Evet.
Evet. Geriye kalanlarımız şu kadarcık bir poşet mi?
Evet bu kadar.
Bu kadarcık bir poşet. Yani nereden nereye? Ferida'ya giderken kendimizi fırıncıda bulduk.
Evet ya. Az daha
Fırıncı.
<laughs> Fırıncıya geldik.
ileriden sağdan girsek.
Dur şöyle şöyle gidiyorduk. Bir anda karşımıza şurası çıktı.
Fırıncı.
Dedik ki Emirhan'a dedim ki tam senlik bir yer burası Emirhan, bence biz buraya girelim dedim. Ondan sonra biz Diyarbakır'dayken de buraya gitmiştik.
Fırıncı. Anne fırıncı.
Evet anneciğim, görüyorum. Sonra buraya geldik hemen. Anında içeri girdik, yemeğimizi burada yedik.
Sakın bozulmuyor. Sonra
Akşama ettik.
Akşam ettik vallahi ya.
Sadece yemek yedik ama geç çıktık bugün evden, o yüzden böyle oldu.
Evet. Biz erken çıkabiliriz ki zaten.
Yani bebeğin kahvaltısını ettirmek, ondan sonra işte hazırlanmamız, çıkmamız. Fatih Selim maça gitti, onu bekledik. O yüzden böyle geç kaldık.
Ama hava güzel ya şu anda.
Hava harika.
Hava cidden güzel.
Çok güzel.
Buralar da çok güzelmiş ya. İkinci gelişim benim buraya.
Güzel.
O yüzden sadece yemeğimizi yiyip direkt evimize dönüyoruz.
Evet,
Başka bir yere gitmeye zamanımız olmadı.
bir gün Fırıncı'ya yolunuz düşerse kesinlikle o beğendili incik mi oluyor, ne oluyor?
Aklın hala orada mı?
O beğendili şey neyse artık yani.
<laughs> Evet.
Kesinlikle ondan yemeniz gerekiyor.
Bence de. Çok lezzetliydi.
Yani Emirhan'dan tavsiye gerçekten.
Yani güzel, lezzetli bir mekan.
Bayıldım ya.
Gerçekten yemekleri de harikaydı.
Ha ama
Ne alırsanız alın. Et sevenler bence gitsinler. Et sevmeyenlere göre bir yer değil orası.
şahsen arabaya bak.
Wow. Çok güzel görünüyor.
Muhteşem bir şeymiş ya.
Chevrolet. Çok iyi değil mi? Vay.
Amerikan ya, baksana.
Çok güzel. Süper. Evet. Fatih Selim, geliyor musun?
Arabanın orada görüşmek üzere. Vallahi öyle oldu artık ya.
Güzel bir günün sonuna daha geldik.
Anne burası da mı 1,5 saat?
Oğlumla beraber anılarımıza anı ekledik. Harika bir gündü bence. Çok güzeldi. Yedik içtik.
Evet, çok güzel günler.
Gezdik, dolaştık. Harikaydı.
Şimdi trafik bizi bekler.
Şimdi trafik bizi bekler. Evimize doğru gidiyoruz.
Anne bu arada kırmızı gösteriyor.
Çok kırmızı gösteriyor. Yolumuz çok kırmızı. Evet. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Fatih Selim, bay bay yapıyor musun?
Görüşmek üzere. Bay bay.
Karanlıkta kaldı benim oğlum. <laughs> Bay bay.